Hocam işte bütün evliliklerde olduğu gibi. Nasıl yani ya? Ya bütün evliliklerde problem mi olması gerekiyor? Nasıl bir şey? İnsanın e, fakirliği normal ama doğal değil. Adamın bir tanesi diyor ki bizden e, rahibi, insanlar yaşlanır ve ölürler diyor. Çünkü etraflarında yaşlanıp ölen kişileri gördük, görürler. Çok tuhaf değil mi? Mesela bana şey derler. E, derim ki e, eşinizle ilişkileriniz nasıl? Hocam işte bütün evliliklerde olduğu gibi. Nasıl yani ya? Ya bütün evliliklerde problem mi olması gerekiyor? Nasıl bir şey? İşte ya da çok yanlış.
Hmm. Evet, her evlilik gibi.
Her evlilikte olduğu gibi falan. İşte e, hani ekonomik biliyorsunuz hocam işte hayat böyle inişler çıkışlar falan. Nasıl bir cevap bu? Nasıl bir cevap? Bak bizim bizim bedenimiz e, mükemmel bir şekilde çalışan bir varlık aslında. Aklımız öyle. Yani insanın e, fakirliği normal ama doğal değil. Çünkü evren zenginlikle dolu. Neden normal? E bakıyorsun çoğunluk fakir ya da işte kıt kanaat ya da belli bir seviyede ya da şöyle söyleyeyim, hep bir eksikliği var yani. Hani şunu denkleştirdim bir de o, bu var gibi. Ha demek ki burada böyle bu işler, ben de böyle olayım. Desem ki size dünyada işler böyle işliyor desem, insanlar der ki yok canım bu kadar basit mi ya? Evet böyle. Adamın bir tanesi diyor ki bizden e, rahibi, insanlar yaşlanır ve ölürler diyor. Çünkü etraflarında yaşlanıp ölen kişileri gördük, görürler diyor. Çok tuhaf değil mi?
Çok tuhaf.
Gördüğün şeyi evrensel bir gerçek zannediyorsun. Yani sıkça ve sürekli her yerde gördüğün şeyi diyorsun ki ha bu evrensel gerçek. Şimdi diyor ki Cahit Sıtkı Tarancı yaş otuz beş yolun yarısı eder. E ben şimdi yetmiş yaşındayım. Cahit Sıtkı Tarancı'ya göre benim ölmem lazım. O, o zamanın gerçeği yani. E biliyorsunuz her evlilikte olduğu gibi bizim de sorunlarımız var. Hani bunun her evlilikte olduğu gibi dediği şey atıyorum mesela kocası aldatıyor. E yuh yani. E sık sık bir haftada bir kavga ediyorlar bayağı sıkı. Diyeceksin ki ya biz bu kavgayı neden yapıyoruz abi? Değil mi? Neden yapıyoruz? O sırada ben ne hissediyorum? İçime kim giriyor ya? Kimi taklit ediyorum? Bulursun, çözersin.
En fazla hani kendi kendine çalışsan bile, kendi kendine düşünsen bile bir yıl sürer. Bir yıl sonra çözersin olayı.
Hocam bu sizin eğitim atölyelerinizden bir tanesi eril ve dişil dengelenmesi ya.
Hani bir
Tam buraya gelmişken bundan da biraz bahsetsek e, yine ana konumuza döneriz.
evet. Evet, çok güzel. Aynen, çok güzel sordun. Şimdi mesela karı koca arasındaki ilişkilerin çoğunda şu var benim gözlemlediğim. Yani ben laboratuvar gibi incelediğim için gözlemlediğim diyorum. Ee, şey var. Pandülle bakıyorum. İşte karı koca arasında çatışma var mesela. Pandülle bakıyorum. Vücut elektriği kadının eril dönüyor. Yani artı. Sağa doğru dönüyor. Artı. Artı şeydir. Erkeğin elektrik şeyidir. Elektriğidir. Kadının artı dönüyor. Erkeğin de eksi dönüyor. Yani kadın erkek gibi olmaya çalışıyor. Erkek de kadınsı olmaya. Kadınsı deyince insanlar şöyle zannediyor. Hani jartiyer giyeyim, kırıtayım, topu değil. Kadınsı demek yani karar vermeyen, öne çıkmayan, sen bilirsin diyen, ben karışmam diyen. Hani derler ya ben bilmem eşim, beyim bilir yerine hani ben bilmem eşim bilir, karım bilir deyip bütün sorumluluğu ona atan, hatta testosteronu düşük olan erkektir. Tersinde de dişilerde, kadınlarda da şöyle oluyor. Östrojen düşük, her şeyi ben bilirim, ben yaparım, benim dediğim doğru olacak, işte ben kadınım ama güçlüyüm, erkeğe boyun eğmem falan diyen bir tip çıkıyor. Ben kendi ekmeğimi kazanırım. E şimdi ne oldu? Ya basit bir şey. Artı eksi birbirini çeker. Eksi eksi ve artı artı birbirini iter. Mesela bir erkek gibi kadın bir erkekle, gerçek bir erkekle zaten bir araya gelemiyor. Bir danışanım bana dedi ki hocam dedi <laughs> eve giriyorum dedi. Evde sanki iki tane erkek gibiyiz diyor karısı için. Evde iki tane erkek gibiyiz hocam diyor ya. Hot zot falan diyor, öyle bir kadın diyor yani. Sen bana laf söyleyemezsin, şudur budur. Onların sesleri de böyle biraz kalınlaşır bir süre sonra. Bayağı erkek gibi olur yani.
Peki ya bu fiz- biyolojik bir şey oluyor ya artık hocam.
Kas
Bu dengelenir mi? Nasıl dengelenir? Ya da buna kuantum alanda bir çözüm var mı?
dengelenir. Ha, var tabii ki. Şöyle yapıyoruz onu. Şimdi çocukken e, eğer bir evde e, kız çocuğu değerli, erkek çocuğu değersizse ona göre o çocuk e, erkekliğini bastırıyor.
Tersi de doğru. Erkek değerliyse o evde. Gerçi bu söylenmez. Saklanır. Ya da insanların kendisi de bilmez yani.
Hmm.
Eğer erkek çocuğu değerliyse o değeri kazanmak için o kız çocuğu erkek gibi olmaya karar verir. O anda karar verir. Ne demiştim? Bir şeye karar verdiği zaman bir insan öyle olacaktır. Ne oluyor? Bakıyorsunuz kadın erkekleşiyor. Çünkü ona karar vermiş. Kaslarıyla, her şeyle. Biz ne yapıyoruz? O ilk zamana gidiyoruz. O seçimi yaptığı zamana ve onu nötrleştiriyoruz ve ona da bunu söylüyoruz. Yani onun farkındalığı da çok önemli. Sonra bir bakıyoruz yavaş yavaş östrojeni yükselmiş, davranışları değişmiş, arada bir uyum olmuş. Tabii erkeğe de çalışmak lazım, kadına da beraber olunca daha iyi oluyor. Ee, mesela böyle bir diğeri başka bir durum var. Şimdi zenginlikten buraya geçmiş olduk ama bugün böyle birçok şeye değinmiş olalım. Ee, Bir diğeri şu var. Ee, Biz ve siz diye bir ayrım içine giriyor eşler. Bizim aile, biz. İşte bizimkiler ve sizinkiler var ya.
Hı hı.
Ne oluyor? Ne oluyor? Şöyle oluyor. İki tarafın ailesi çocuklarını aslında bırakmıyorlar. Böyle bellerinde bir ip var. Belli bir yere kadar çekiyorlar. Hani parasını karısına vermesin, bize versin. O zamanını ona çok vermesin, bizle ilgilensin. Paçayı ona kaptırmasın. Biz onlardan üstünüz. Hep biz ve onlar ayrımda. Eğer karşıda da bu varsa çatışma çıkıyor. Kavga. Senin annen, benim annem. Bakın geçenlerde <laughs> Beyoğlu'nda iki dünür birbirine giriyor ve cinayet işleniyor yani. Halbuki e, bizden bene geçmiş olsalar o e, iki genç gayet güzel anlaşırlar. Hiçbir sorun çıkmaz. Onun için biz bilincinden yine o sürü bilinci oluyor. Ben bilincine geçmek lazım. Ya da bu soyadı var ya, işte biz bilmem kimler.
Hı.
Ha demiştim soyadıyla özdeşleşmek diye. Biz bilmem kim ailesi, biz şu aileyiz, biz böyleyiz, biz şöyleyiz. Yani diğerleri ne? Yani onlar süfli, ikinci sınıf insanlar. Bu egonun kibirli şeyi. Bu sefer evleniyor e, çocuk diyelim bir kızcağızla. E, onun ailesini küçük görüyor erkeğin ailesi. Küçük görüyor. Bu sefer adam, çocuk da yavaş yavaş o eşini küçümsemeye başlıyor. Çünkü ailesinden özgürleşmesi lazım. Özgürleşemeyen bağımsız olamaz, olamaz. Bağımsız olmayan da mutlu olamaz.
Ne oluyor? İplerle sanki böyle oynatılan bir kuklaya dönüşmüş oluyorsun. Takıyı beğenmiyor mesela. Bu takı işte ben şu kadar istiyorum falan. Evini beğenmiyor. Alınan arabayı beğenmiyor. Düğünde kesilen pastayı beğenmiyor falan. Çünkü ne? Arkadan sürekli dolduruluyor o kişi. Bağımsız olduğunda ya siz karışmayın. Ben seçiyorum. Bu, bu kadını ya da bu adamı ben seçtim. Kendi aklım, kendi beğenimle. Karışmayın yani. Diyemiyor çoğu insan. Çünkü öyle yetiştirilmiyorlar. Onun için e, ona o ilk kararı verdiği ailem olmadan ben bir hiçim mesela kararı var. Ailem olmadan ben bir hiçim. Hiçbir şey. Mesela ailemden başka kimse beni sevmez. Ne yapıyor? Ailesine sıkı sıkı sarılıyor ve başkalarına e, kepengi kapatıyor. Bu e, kabullenişler ve inançları ve hani biz ve onlar ayrımını vesaire hepsini o altı yüz e, komutluk şeylerle nötrlüyorum ve onları sonra kontrol ediyorum pandülle. Sonra da gerçek hayatta da bakıyorum. Değişim olmuş mu diye. Yani mesela öyle bir çift vardı. Boşanma aşamasında böyle ağlayarak beni aramışlardı falan. Yani işlem yaptım. Sonra hatta burada buluştuk İzmir'de. Gayet şeylerdi. Ya da boşanma aşamasında çocuğu paylaşamayan, işte nafaka vermem falan diyen kişiler bakıyorsunuz. Adamı şeyler, kız kardeşleri ve anne babası kuruyor. Bunu da babası ve annesi sürekli onu savaştırıyorlar yani. Oradan özgür olduğun zaman gayet iyi oldu ilişkileri. Boşandılar gerçi ama hiç olmazsa çocuk kurtuldu. Bir de o var yani, çocuk arada kalıyor, eziliyor. O savaşın arasında kalıyor çocuk.